Hemen tam da bu işlerin uzmanı Can Kasapoğlu'na bu görüntüleri yorumlamasını isteyeceğim.
Evet, teşekkür ederim. Ee, şimdi açıkçası bir isterseniz hızla bir e, genel durumla ilgili e, Sayın Yılmaz'ın da söylediklerine e, çoğunlukla katıldığım hususlara birkaç ekleme yapayım. Ondan sonra da e, ondan sonra da SİHA kullanımı ile ilgili ne düşündüğümüzü söyleyeyim.
Memnuniyetle.
E, şimdi açıkçası bu işin başında e, biz hatta sizinle savaş çıkmadan önce program yapmıştık.
Evet.
İşte Donbas'ta, e, Luhansk'ta e, sınırlı bir e, işgal bekleniyor gibi e, genel beklenti vardı. Sayın Bakan da e, bunu programda söyledi. Ama o programda da benim e, arz etmeye çalıştığım gibi en başından beri e, bizim EDAM Savunma Programı'nın e, bu konudaki analizleri bu çapta bir işgal olacağını gösteriyordu. Çünkü Sayın Yılmaz'ın dediği gibi e, Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri bünyesindeki çok önemli e, askeri birlikler ve Batı Güney Batı Güney askeri bölgesi olmayan birlikler. Yani biraz önce söyledi e, Sayın Yılmaz, mesela elli sekizinci Ordu e, Kafkasya bölgesi garnizonudur. Şimdi Kırım'da. E, kırk birinci Ordu Merkez Askeri Bölgesi e, garnizonudur. E, yine e, bu bölgeye mücavir. E, dolayısıyla bu birlikler ve taktik taburların e, yaklaşık e, üçte ikisi Ukrayna'ya mücavir, Ukrayna etrafındaki bölgelerdeydi. E, çok ciddi bir yığınağı vardı. İkincisi, tabii siyasi hedef çok önemlidir. Bir harekatta siyasi hedef de Ukrayna'da bir yönetim değişikliğiydi. E, lojistik hususunda katılıyorum. Tabii bunun bir açıklaması da var. E, Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri Sovyet kökleri olan bir ordu. E, Sovyet lojistik ikmal doktrini genelde e, demir yollarına dayanır. E, böyle karayollarına değil. Ukrayna ile Rusya Federasyonu da tek bütün bir ülkeydi. E, dolayısıyla bütün plan demir yolları üzerine e, yapıldı ikinci aşamada. E, demir yollarında da kritik bir ülke var. Ukrayna haritasını gösteriyorsunuz. Çok doğru bir harita. Ama bir şey önereyim bundan sonraki programlar için. Ukrayna Demiryolları haritası. Ukrayna Demiryolları haritasında Ukrayna Demiryolları haritasında hub dediğiniz, yani kilit dediğiniz bölge Harkov.
Hazırlatalım. Memnuniyetle. Ha?
O yüzden Harkov bu kadar ağır bombalanıyor. O yüzden Harkov'un ele geçirilmesi çok önemli.
Hmm.
Çünkü bu ordu e, karayoluyla e, böyle birinci tank ordusu gibi, yirminci ordu gibi büyük formasyonları besleyemez. E, mutlaka lojistiği e, şeye dayanmak zorunda, demir yollarına dayanmak zorunda. Bunun da nedeni planın değişmesi. Niye planın değişmesi? Bakın haritada Hostomel'i görüyorsunuz.
Hı hı.
Hostomel ya da Antonov hava üssü. İlk başladığında çatışma buraya e, hava indirme birlikleri indi. E, hatta Kazakistan'a giden hava indirme birlikleriydi. otuz birinci Tugay'dı. E, bütün plan bunlar Kiev'e gidecekler. E, Ukrayna e, Silahlı Kuvvetleri'nin Emir Komuta Birliği e, dağılacak e, ve kolayca e, ele geçirecekler e, yönetimi. E, kanımca burada evet istihbarat ya Putin'i yanılttı ya Putin istihbaratı dinlemedi. E, ama burada yanıldığı husus ya da dinlemediği husus sadece Ukrayna halkının Zelenski'ye olan desteği değil, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin Emir Komuta Birliği. E, katılmadığım bir husus var Sayın Yılmaz'a. E, Ukrayna savunmasında hani kara mayınlarının kullanılması, Ukrayna Ottawa Sözleşmesi üyesi. E, dolayısıyla kara mayınlarını kullanması mümkün değil. E, bunu açık açık göstermesi de e, açıkça bir ihlal olur. Rusya'nın da enformasyon harbinde e, işe yarar. Bir yerde mayınlama yaptığını gördük. Odessa'da, Odessa plajında.
Hmm.
E, Odessa plajında da olası bir amfibi harekata karşı. E, burada hani ileriki turlarda da söyleriz, iki ayrı savaş görüyoruz. Güney cephesiyle kuzey çok farklı ilerliyor. Güneyde iyi bir ilerleme var Ruslar açısından. Kuzeyde ise böyle değil. Bu açıdan böyle yetmiş üç Arap-İsrail Savaşı'na benziyor. Bir tarafta Sina, bir tarafta Golan.
Hmm.
Sina'da durum Arapların lehine gelişirken e, Golan'da e, durum Arapların lehine hiç gelişmedi.
Yani burada Harkov'da Ruslar lehine gelişlerken daha e, diğer bölge, diğer tam tersi mi?
Böyle iki ayrı savaş. <clears throat> Tam tersi. Tam tersi. Güneyde, bakın güneyde şu anda biz e, Herson üç kere el değiştirdi. Şu an itibariyle çok kıymetli bir ekiple çalışıyorum ben EDAM Savunma Programı'nda. Açık kaynaklı istihbarat imkanlarımız çok fazla. E, Herson şu anda e, Rusların elinde. Herson önemli çünkü Herson,
Getirelim, e, bir haritayı bir getirelim arkadaşlar ortaya. Buyurun e, Can Bey, anlatın siz.
her, tabii bu yani bu, şunu söylemek lazım. Bu programı bin dokuz yüz doksanlarda iki binlerin başında yapıyor olsak bu, bu, bu kadar kritik bilgileri vermem mümkün değil. Çünkü açık kaynaklı istihbarat henüz bebek adımlarındaydı. Ama şu anda uydu görüntüleri, ticari uydu görüntüleri açık.
Hmm.
Telegram'dan, sosyal medyadan çok rahat izleyebiliyorsunuz. Uydu görüntüleri, SİHA görüntüleriyle sosyal medya istihbaratını birleştirip jeolokasyon yapabiliyorsunuz. Bir de e, akıllı telefon devrimi var. Şunu da söyleyeyim. E, Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri Suriye'den ve Libya'dan sonra akıllı telefon kullanmayı yasakladı e, personeline. Bu yasağı e, açıkça deldiğini söyleyebilirim personelin. Özellikle Telegram kanalları üzerinden e, harekat güvenliğini ciddi şekilde ihlal ediyorlar. Kuzeyde e, ele geçirilen bir şehir yok. E, Kiev ele geçirilmiş değil, Kiev muhasara altına alınabilmiş de değil. Harkov çok ağır bombalanıyor ve savaş suçu da işleniyor. Termobarik silah sistemleri, T O S bir gibi kullanılıyor. E, misket bombaları e, kullanılıyor. Hedef gözetmeksizin meskun mahalde e, güdümsüz mühimmat kullanılıyor. E, dolayısıyla kuzeyde, kuzeyde çok ağır bir bombardıman var e, ama e, ele geçirilen böyle teritoryal bir değişim yok. Oysa güneyde durum böyle değil. E, o yüzden bin dokuz yüz yetmiş üç Arap-İsrail Savaşı'na benzettim. Bir tarafta Sina, bir tarafta Golan, ikisinin durumu birbirinden apayrı diye. Kırım'dan çıkan birlikler, e, işte elli sekizinci Ordu, Sayın Yılmaz'ın bahsettiği gibi Kafkasya Garnizonu Ordusu, e, yine yedinci V D V Tümeni e, orada.
E, bu birlikler hızla e, şeye doğru yayıldılar, doğuya doğru yayıldılar. Melitopol'ü ele geçirdiler. Berdia, Berdyansk'ı şu anda haritada görüyorsunuz, ele geçirdiler. Bir de bir şey daha yaptılar. Hatırlıyorsanız ben sizinle programda bir amfibi harekat e, ihtimalinden de söz etmiştim.
Evet.
E, zira birçok bölgeden çıkarma gemileri toplanmıştı Boğaz'dan geçerek. E, şimdi Mariupol'e bir çıkarma haberi, Amerika Birleşik Devletleri e, donanması da e, bunu belirtti. İngiliz istihbaratı açık açık yayınladı ve Mariupol şu anda iki taraftan muhasara altında. E, Sayın Yılmaz eski bir asker, e, dolayısıyla kendisi de e, takdir edecektir. Muhasara altında, her iki taraftan muhasara altında ikmal hatları kesilmiş bir e, şehrin savunulması çok zor. E, dolayısıyla Mariupol'deki Ukrayna birlikleri şu anda e, izole olmuş durumdalar. E, biz hani bu programı yarın tekrar ediyor olsak maalesef Mariupol'deki durum farklı olabilir.